Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım kanalımızdaki videolarımızı beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'la ilgili çok güzel karelerimiz geldi arkadaşlar. Beğenirsiniz. Daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni paylaşımları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu tarz videolarımızın devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Daha çok paylaşımları sizler için ederim.